Adı Kahramanoğlu. 2021 yılının 47. tayı. Doğum tarihi 30 Ocak 2021. Babası Özgün Han, annesi Han Kızı. Bu tayımızın cidago yüksekliği 158 cm, göğüs çevresi 175 cm, incik çevresi ise 20 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al erkek tay olup Gözyaşı Gecesi, Özçevik, Dil Şeker ve Akatahan isimli taylarla ana baba 1, 6. His, Selkut, Hızlı Ahmet, Taykut, Bozarslan, Özbilden, Bosna Hersek, Derviş Bey, Turabi ve Bozkır Efesi isimli taylarla babadan kardeştir.